Herkese merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Bugün oynayacağım. Klasik moddayız bu arada. Hemen küçük ormanla başlayalım. Şu hemen sohbeti de kapatayım. Tamamdır. Valla kız arkadaşım gene Angel olarak göreceksiniz ama normalde Tig'i alacaktı. Belerick aldı. Şimdi kafalarını öyle bir vuracağız ki şöyle bir keser miyiz bunu? Güzel. Çık. Çık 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 çık. Hiç zorlamaya gerek yok. Direkt bot ver. Büyü botu çıkacağım. Tanklar mısın? Teşekkürler. Tanklar mısın? Güzel. Bir de bakalım hemen. Kötü atladık. Bot bitti. Hemen konsantre enerjiyle devam. Dur dur. Gör bunları. Öldük mü? Öldüm. Ulti attım. Yapacak bir şeyim yoktu. Çıkamayacaktım zaten. En iyi tercih o olacaktı. Her neyse hiç sıkıntı yok. Kikirle başladık. Konsantre bittikten sonra ormanın küçüğünü tamamlayacağım. Bot lane'e kimse bakmıyor mu? Bot lane'e gitmem lazım. Güzel de farm var da. Yetişemem ama ya. Bari büyüye yetişsem. İyi yetişirim ona. Güzel. Yengeç duruyor mu? Duruyor. Bir farm daha geldi. Şunu alıp farm'a döneceğim. Mavim de çıkacak bu arada. Nasıl alayım? Fight yapmayın orada bak. Şu küçüğü de alalım. Vallahi abi ortada deli koyun gibi dolaşacağım. Yapacak bir şey yok. Late'de artık yapacağımız yapacağız. Harley burada sanırım. Şöyle bir deneyelim. Ha buradaymış. Mavim. Hemen alayım mavimi.
Kafalarını atlar mıyım onların? Tabii ki de atlarım. Tamam. Kilimizi de çıkarttık. Bir tane vuralım, tamamdır. Redleri duruyor mu? Durmuyor sanırım. Yok, durmuyor. Bak burada Granger'ı da düşürebiliriz. Belerick de burada. Saldır. Saldır Belerick. Çok iyisin. Aa. Otomatik skill'le attın mı böyle oluyor işte. Tam bunu çıkarttım. Sesi beni burada alır yalnız. Güzel çıktım. Bu arada oyunun sesi tamamen kapalı. Şöyle hafif açsak. Umarım videoda güzel duyulur. Bu arada konsantre enerji bitmedi değil mi? Yok. Az kalmış. Bu arada yük toplayalım. Bot lane gitmiş. Top lane'i vermesek bari. Bir de gelecekler. Şurayı hemen itip bekleyeceğim. Geldi. Ama o kadar yakınlaşırsan bak keserim seni. Sen kaşındın. Ses bu arada açık. Niye konuşmuyor? Ama girdin de ultim yok ki. Şu an boş boşuna atlarım. Ya şu an boş boşuna atladım. Ulti yok. Sadece hasar verdim. Gitar. Konsantre enerji bitti. Hemen ormanın küçüğünü tamamlayayım. Sonra kutsal kristalle devam. Mavim çıkmış. Mavimi alayım lan. sekiz yük olmuş. İyi, buradan on yapacağız. Bak şu sesin üstüne atlayabilirim. İyi, devam etti. Öldü o. Ölür o. Aslında ulti hiç gerek yoktu ama her neyse. İşte kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın. Niye böyle bir şeyler yapıyorsun ki? Abi şu ses konuşmuyor, deli etti beni ya. Kapatacağım. Bak mid oynarım ama ultim yok.
Şu an hasarım tam iyi değil. İyi olsa korkmadan gireceğim. Şu kutsal kristal bitsin ondan sonra. Ama onların kafasına atlarım bak. Girebilirsin bana şu an. Güzel. En iyisini tuttuk zaten. Ölmeyelim. Güzel. Keser miyiz onu? Ah be. Değmedi mi? Değmedi. Değer dedim ama. Kutsal kristal bitsin. Ondan sonra hasar izleyin. Link. Girmedim. Kaç abi, kaç kaç kaç. Satmak zorundayım, kusura bakma. Bak atlarım oraya. Şu an hasarım biraz iyi ama o kadar değil. Şu an sadece A D C teklerim yani. Şu an zorlasam can çalabilir miyim acaba? Yok abi, hiç hiç gir. Aha. <laughs> Güzel oldu. Abi çok öndeyiz ya. Yalnız karşı Link de fena kasmış. Hemen bitsin şu kutsal kristal. Hasara devam edeceğim. Abi çok şükür Epic Ligi'ndeyiz. Kanser olmadan lig atlıyoruz ya. Of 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 of. Kaç saniye tutuyor bu? Çok iyisin be. Abi kaç saniye tuttu o ya? Bak şey, kaplumbağaya girebiliriz. Bunu ben alırsam çok güzel olur. Bunu ben alabilir miyim? Güzel. Salmayacaklardı ama zorla aldım. <laughs> Abi şu an tekliyoruz. Tamam, kule düştü. Bir kule daha alırız. Ama karşı mavi duruyor mu bu arada? Bu arada kutsal kristal de bitti. Hemen akıllı asa ver. Hasara devam abi. Şöyle atlasak çok güzel. Bak o kesmesin bizi. O keserse güzel. Çok güzel. Manyak. Gelmez ama. Gelir mi? Gelir. Bunu S S'ini alacağım abi. İyi başlık çıktı.
Abi oynadığım en tilt olmadığım maçım herhalde ya. Şu an o kadar rahatım ki. Tek atıyoruz baksanıza. Abi çok güzel farm var ya. Yetişim oraya. Kule gitti ama. Klasa da bitti. Felaket tellalını ver. Aslında felaket... Neyse felaket tellalını çıkalım, ondan sonra bakarız. Oynarım bir de. Aa. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Benim hatam. Mavi çıktı mı? Tamam, mavi çıkmış. Mavi mi alayım ben? Ulti, ulti gelmedi. Bekle. Telefon yine kastı. Oyun sonuna geldin bu telefona bir şeyler oluyor ya. E, aldınız mı Lord? Geri çıkın. Orada satmayın. Lord, Lord'u vermeyelim boş boşuna. Aldığımız oyunu veririz. Bekleyeceğim ulti gelsin. Şey ulti demişim. W. Hiç kullanmayacağım ulti, hiç gerek yok. E kaçtın mı? Kaçtın mı? Granger. Ulti basacağım. Tamam. Lord'u alıp bitirelim. on dokuz bir dört oynamışız. Sur verdiler. Güzel. Bu da böyle bir oyundu. Hemen hasarımıza da bakalım. Kaç hasar vermişiz. Şöyle geçmişimi de göstereyim. Dün bayağı bir sıralı maç oynadık. beş girdik. Güzel bir takım bulduk. Onlarla da videolar gelecek inşallah. Hemen şöyle herkesi bir beğenelim. Bakalım bir yüzde elli. Güzel. Yarı hasarı biz vermişiz. Report Queen. <laughs> Peki. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Esenle kalın.